Döküyoruz yani eteğimizdeki taşları, konuşalım. Benim de burada sıkıntı yaşadığım veya üzüldüğüm durumlar var. Ne oldu Aysu? Yani bugün neden bebek mısırları getirdin?
Ya bilmiyorum, bana hangisini getireceğimi anlayamadım ben orada. Ya bebek mısırı saymayacağımızı anlamadım. Dalı koparmaya çalıştım. Annenin gösterdiği gibi koparamadım. Benim yüzümden kaybettik.
Senin yüzünden değil. Neden onlara söylemiyorsun? Kızlar beni doğru yönlendirin.
Ya bu sefer de şöyle, sen kendi kendini yönlendiremiyor musun diyorlar.
Neden onlara şunu söylemiyorsun? Dün ben Kübra ile çıktım. Dört tane o taşıdı, dörtte ben yetiştirdim. Ama kim yetiştiremedi? Şeyda yetiştiremedi. Nur hata yaptı. Nur orada alamadığı için zaten. Hani sırtına alsaydı Habibe'yi geçebilirdi belki.
Yani
Güçsüzsün mü diyorlar.
bunu hissettiriyorlar. Hani
Aysu sen de söyle. Ya bak ağla lütfen ya, lütfen.
ben insanları kırmak istemiyorum sonra.
Bu kadar çekinme. Sen de yarışmacısın Aysu. Bak lütfen çok üzüldük ya Aysu ya.
Bu hafta eleneceğimi hissettim ve o yüzden performansım düşük oluyor.
Bebek mısırlardan mı seni eleyecekler?
<laughs>
Ben daha uzağa koştum. Seni yakına gönderdiler burada var diye.
Evet, oraya gönderdiler gerçekten.
Kırdın bebek mısırı. Çekiniyorsun. Çekinme. Şu an var ya, yükleniyorlar. Bak böyle olursa gidersin gerçekten Aysu.
Evet, dün öyle hissettim gerçekten.
Ve o grupta zaten seni de gönderirlerse yani grup felaket, felaket. Bebeğim moralini lütfen bozma ya, lütfen.
Kübra, sen beni çok, sen beni çok iyi anlıyorsun.
Sen güçlü bir kızsın, tamam mı? Ben seni çok iyi anlıyorum. Diyeceksin ki yönetim eksik, anlatma eksik, tamam mı? Gel gidelim şimdi. Bir çay koyayım mı ya?
<laughs> Tamam.
Hadi gidelim mısır közleyelim.
<laughs> Tamam.
Beraber yeriz.
Sadece dünkü olaydan patlamadı bu durum. Daha önce kendimi ifade edemediğim için bu üst üste. Bir de dün patladım. Yani dünden ya da bugünden kaynaklı bir durum değil bu yani. Gerçekten Kübra gittikten sonra performansımda düşüklük oldu. Çünkü iyi yönlendirilmediğimin farkına vardım. İki haftadır daha kötü hissediyorum kendimi. Emine olayında zaten patladı bu. Bana kendimi çok zayıf hissettiren aslında orada başladı olay. Sonra şunu duydum. Ben seni elemeyeceğim cümleleri. Yani ben sanki çok kötüyüm ama seni elemeyeceğim çünkü sen benim arkadaşımsın. Bu çok kötü bir şey. Yani bunu duymak istemiyorum.
Şu an sana gerçekten şaşırıyorum. Hoş kalmıyor çünkü. Aramızda konuştuğumuz şeyler de var. Ve sen gelip buna kırılıyorsun ama o an benimle bunu konuşabiliyorsun. Bu nasıl oluyor ben onu anlamıyorum. Yani gerçekten bu asıl beni kırdı.
Bak ama bir yerde patladı, patlıyor, anlıyor musun?
Ben şu an gerçekten kendimi kötü hissettim.
Bir yerde patlıyor. Ben engel olamadım ki. Kendime engel olamadım bak. Sürekli ağlıyorum.
Aysu gelip keşke benimle konuşsaydı bu olanları. Çünkü dinlemediğimi iddia ediyor ama söylediği zaman dinliyorum, her şekilde kale alıyorum. Oyunlarda hatta dün bile Kübra ile çıkmasını ben söyledim. Çünkü Aysu kötü bir yarışmacı değil aslında. Sadece kendini göstermesi gerekiyor. Gidip Kübra ile ya da X bir kişiyle konuşmaması gerekiyor bence bu sorunları. Yani biriyle bir problemi varsa gelip söylemesi gerekiyor.
Kendini öne at. Ben yapabilirim, ben gücüme inanıyorum diye ve başardığın zaman da bunu takım arkadaşlarına da bize karşı da söyle. Ben yapabiliyorum kızlar, yaptım.
Ama üstündeki baskıdan dolayı bunu diyemiyor kız.
Biliyorum ki ben çünkü Gizem sürekli baskı yapıyor.
Diyemiyor çünkü sadece Gizem değil, bence takım olarak.
Gizem olarak değil. Bakın bence bir şey söyleyeyim.
Gizem olarak düşünmeyelim.
Sadece Gizem diye düşünmeyin, takım olarak.
Şu an sadece bana yükleniyorsunuz ve gerçekten benim de kalbim kırılıyor.
Hayır, sadece Gizem değil, Nur da bunu çok yapıyor.
Ben gerçekten burada oturmak istemiyorum.
Hayır, sadece sen değilsin ki.
Gizem.
Gizem bir anda odayı terk etti ve ben çok üzüldüm. Şok oldum birden ve çok üzüldüm. Gizem benim burada en iyi arkadaşım.
Odayı terk ettim çünkü gerçekten o an bir baskı vardı üzerimde. Karşı takımdan özellikle Habibe çok üzerime geliyor. Gelmediğini söylüyor ama bugün gördük zaten. Herkes benim üzerime geldi. Hiçbir şekilde diğerleri konuşulmadı. Sadece ben. Haftalardır bu sürüyor. Hatta Emine'nin olduğu hafta da ben çok konuşuldum.
Ben de gitmek istiyorum.
Kendimi kötü hissediyorum sürekli insanlar. Sürekli.
Kendini yükseklerde uçarken görmedim.
Sürekli iki çıkmak isteyeni oluyor ama kimse ona bir şey söylemiyor.
Ben kimsenin yanına Ben Aysu'nun yanında kalmama taraftarıyım.
Dün ilk attılar beni ortaya, sporcu kız Büşra.
Çünkü gerçekten burada mağdur olduğunu düşündüğüm bir insansın Aysu.
Hiç umurumda bile olmadı. Tamam dedim, çıkarım yaparım dedim, yaptım.
Çok üzgün ve ben gerçekten üzülüyorum.
Ama yine bu da görünüyor.
O benim en yakın arkadaşım burada.
Neden kötü ben?
Neden böyle ağladığını biliyorum. Çünkü aramızdaki mevzuyu burada söylediğim için böyle yapıyor. Ama çok fazla abartarak dile getirdi. Ben seni elemeyeceğim, elemeyeceğim. Çok kez söyledi bunu. Normal böyle olmam. Ya ben <laughs> bana kendimi böyle hissettirdi.
Hayır sen gel, gel. Hayır, hayır. Gel. Sen kendini yemin ederim çok güzel ifade etti şu anda kendini.
Ben kimle konuşabilirim ki bunu?
Gerçekten.
Üzülüyorum.
İnsanlar sürekli bana yükleniyor.
Hayır Gizem.
İnsanlar eleme korkusuyla ağladığı zaman neden Aysu bu hafta eğleneceğimi istediğim diyorum deyip bana yükleniyor.
Gizem a- bak sen, sen benim bıraktığım gibi gördüm seni. Evet sen hep hayır sen yine çok güçlüsün güçlüsün.
Neden suçlu gösteriyor beni?
Aysu zaten biraz daha böyle çekingen, daha naif.
Ben gerçekten üzülüyorum. O benim en yakın arkadaşım burada.
Ama arkadaşlık gel, gördüm bak kalbin kırılabiliyor ve senin duygularını umursamıyor. Kendi duygularını daha fazla umursuyor. Sen yapamadığın zaman evet kızlar yapamadım ama aslında sizin e, yapamayacağımı düşündüğünüz için yapamadım diyemiyorsun. İçine atıyorsun. Duygularını dışarıya vuramıyorsun. Şu anda ağladı diye yani gerçekten
Kötü.
Yani Aysu'yu kullanacağınız hani güç de başka bir şey de sen iyisin, sen yaparsın dedikçe yapılıyor.
Gerçekten kırıldım ama Aysu.
Bak
Ben de çok kötüyüm, dayanamadım gerçekten.
kızım siz Aysu kızarsınız ya.
Bak ben seni çok seviyorum, tamam mı?
Ben de seviyorum ama gerçekten aşağıda öyle bir konuştun ki ben kendimi kötü hissettim.
Yanlış anlama, öyle hissettim. Hayır. Hayır ama o, o güçsüz olayı oradan patladı, anladın mı?
Ben ama ben sa- biliyorsun ama olayı benim yaptığım bir şey değil, biliyorum.
Ben seni çok seviyorum. Hiç vicdanım rahat etmedi seni burada bırakmaya. Kendimi sonunda ifade edebildim. Gizem'le konuştum. Ve kendime daha iyi geldim. Gizem de beni anladı. Bir daha yapmayacağını söyledi. Ben de ona anlattım. O da beni anladı. Ben de onu anladım. Bence güzel bir anlaşma yaptık ve bundan sonra daha başarılı olabileceğimize, daha iyi anlaşabileceğimize inanıyorum ben.
Bilmiyorum, beni rakip olarak mı görüyor, beni üzmeye mi çalışıyor, moralimi bozmaya mı çalışıyor anlamıyorum ama gerçekten de bugün bunu başardı. Ee, o gerçek bir ağlamaydı.